Yapıyoruz bugün burada. Daha önce Mersin'de yapmıştık ilkini, ikincisini Gaziantep'te. Bu çalışmalarla bu konuda Suriyeli muhacir kardeşlerimizin sahip oldukları temel sorunların konuşulması ve bunlara yönelik çözüm önerileri konusunda yürüttüğümüz bir çalışma. Sonuncusunu burada Sayın Başbakan Yardımcımızın başkanlığında yürütüyoruz. Bugüne kadar AFAD Başkanlığımızın ve diğer sivil toplum kuruluşlarımızın bu konuyla ilgili yürüttüğü çalışmalar, gerek kamunun gerek Türkiye toplumunun göstermiş olduğu hassasiyet her türlü takdirin üzerindedir. Bu çok büyük bir kitlenin buraya gelmiş olması ve bugüne kadar ufak tefek bir takım kriminal olayların dışında çok büyük bir toplumsal sorunun çıkmamış olması gerçekten insanımızın bu konuyla ilgili ne kadar büyük bir hassasiyet sahibi olduğunu göstermektedir. Hepiniz de yakından biliyorsunuz ki Anadolu bugüne kadar pek çok farklı düşüncelerin, farklı ideolojiye sahip olan kesimden gelen insanların adeta bir sığınağı olmuştur. Batı Roma İmparatorluğu'ndan kaçan Hristiyanlar da buraya sığınmışlardır yahut da burada sığınaklar yapmışlardır. Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kaçanlar da Anadolu'ya sığınmışlardır. Anadolu'da kendilerine sığınaklar yapmışlardır. Bugün Suriye'den Ki var olan çatışma dolayısıyla, Suriye Esed rejiminin uyguladığı zulüm dolayısıyla buraya gelen kardeşlerimizi ağırlamak, onlara bir muhacir edasıyla yaklaşmak temel politikamızdır. Bu konudaki politikalarımızı kararlı bir biçimde devam ettirmekteyiz. 1700'lerde Halep'le ilgili çıkarılan vilayet kararnamesinde Şanlıurfa, Gaziantep, Adana gibi iller Halep'e bağlı birer kaza olarak bulunuyorlardı ve bugün burada bulunan kardeşlerimiz aslında kendi vilayetine ait olan başka yerleşim birimlerine gelmişlerdir. Bunlarla ilgili çalışmaları sağlıklı bir biçimde yürütmeyle ilgili tarihsel perspektifi de içinde bulundurarak bir çalışma yapmamız gerekmektedir. İçin ayrıca minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Sözü kendisine bırakıyorum. Çok sağ olun. Buyurun Sayın Valim.
Fevkalade güzel noktalar dile getirilecektir. Eksik olan hususlar ifade edilecektir. Yeni teklifler gündeme getirilecektir. Dolayısıyla her birinizin emekleri için şimdiden teşekkür ediyorum. Daha evvel yapılmış olan iki çalıştayla ilgili raporları alıp inceleme fırsatım oldu. Fevkalade değerli fikirler gündeme gelmiş ve inşallah bu anlamda Suriyeli sığınmacılara ilişkin sorunlar konusundaki bu görüşlerin hepsinden istifade ediyor, hepsini değerlendiriyoruz. Ayrıca biliyorsunuz bu sığınmacılar meselesiyle ilgili olarak da devletin bütün kurum ve kuruluşlarını kapsayan fevkalade ciddi bir koordinasyonu da eş zamanlı olarak sürdürüyoruz. Hem bize bağlı olan birimler, AFAD ve diğer birimler, hem devletin diğer kurumları arasındaki işte Emniyet, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı, diğer bütün bakanlar ve ilgili birimlerin çalıştığı ortak bir koordinasyonu da sürdürmeye gayret ediyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin az evvel Mazhar Bey'in de ifade ettiği gibi karşı karşıya kaldığımız bu göçmenler meselesi öyle görünüyor ki uzun bir süre daha Türkiye'nin meselelerinden birisi olmaya devam edecektir. Maalesef Suriye'deki kriz bu şekliyle devam ettiği sürece, daha doğrusu geniş anlamda Orta Doğu coğrafyasındaki bu kriz devam ettiği sürece Türkiye'de bunun yansımaları olacaktır. Öncelikli olarak şunu ifade etmek isterim ki biz Türkiye olarak başından itibaren, Suriye krizinin başlangıcından itibaren açık kapı politikasını benimsedik. Yani kim gelirse gelsin, hangi şartlar altında gelirse gelsin, hangi nedenle gelirse gelsin, Suriye Savaşı'ndan kaçan, oradaki iç savaştan, oradaki rejimin Suriye halkına karşı sürdürdüğü barbarca, vahşice saldırılardan kim kaçarsa kaçsın, onlara sınırlarımızı açtık. Bu çerçevede Türkiye'nin bir kesime yardım ederken diğer kesime yardım etmemek, yardım elini uzatan, bize yardım edecek yok mu diye imdat çığlıklarını koparan bir kesimi cevap verirken diğer kesime cevap vermemek gibi bir haleti ruhiye içinde asla olamaz. Dolayısıyla başından itibaren Özellikle Suriye'den kim gelirse gelsin kabul ettik. Arap Sünnileri kabul ettik, Türkmenleri kabul ettik, Yezidileri kabul ettik. Kobani olayları dolayısıyla Kürt kardeşlerimizi kabul ettik. Dolayısıyla ortaya konulan bu anlamdaki Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu perspektif, her uluslararası platformda gittiğimiz platformda da yüzümüzü ağartacak kadar fevkalade önemli işler yapılmıştır. Fevkalade ciddi bir başarı öyküsüdür. Ancak gönül arzu eder ki tabii ki buraya gelen insanlar, biz rakamlardan bahsediyoruz, istatistik veriyoruz. 1 milyon 600 bin Suriyeli Türkiye'de diyoruz. Efendim 19 Eylül'ü 20 Eylül'e bağlayan gece 18 saat içerisinde 70 bin Kobanili Türkiye'ye girdi diyoruz. 3 gün içerisinde 200 bin Kobanili'yi misafir ettik, kabul ettik. Bir kişinin burnu bile kanamadan bunları kabul ettik diyoruz ama bunlar bizim için evet zor bir mesele, bir istatistik söylüyoruz. Ama bir de bu insanlar açısından meseleye bakın. Bir de göçmenler açısından meseleye bakın. Her bir fert için, her bir aile için hangi iyi şartların içerisine giderse gitsin. Bizim AFAD kamplarının Birleşmiş Milletler standartının çok üstünde hizmet verdiğini biliyoruz ama ne olursa olsun her bir aile için, her bir fert için fevkalade ciddi insanlık dramıdır. En iyi yere bile gitse bütün geçmişini bırakarak bilmediği bir geleceğe doğru insanlar geliyor. Dolayısıyla sadece bunları fiziki olarak burada ağırlaşmış bir seviyededir. Bunların içerisinde 800 milyon dolar civarında sivil toplum kuruluşlarımızın katkıları vardır. Ama maalesef uluslararası camianın da Türkiye'deki bu insani drama katkısı fevkalade minimal düzeydedir. Kabil ihmal bir seviyededir. Zannedersem 200 küsur milyon dolar seviyesinde bir uluslararası yardım kuruluşları ve ülkelerden gelen yardımlar vardır. Dolayısıyla burada şunu ifade etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, hamiyetperver olmak maddi zenginlikle ilgili bir şey değildir. Hamiyetperver olmak gönül zenginliğiyle ilgili bir şeydir. Biz bu saydığımız farklı coğrafyalardan gelen bütün insanları bu ülkede, Anadolu topraklarında kabul ederken, ekmeğimizin yarısını paylaşırken, bugün de aynı şekilde bu kadar çok sayıda mülteci sorununa rağmen bir tanesi özellikle Suriyeliler için, genelde Türkiye'nin geneli için bir mülteciler politikası. Nasıl bir mülteci politikası olmalıdır? Bu politikanın temel kuralları, temel şartları ne olmalıdır? Bunun üzerinde düşünmemiz, bunun üzerinde her platformda düşüncelerimizi üretmemiz gerekiyor. İkinci alan Suriyeli sığınmacılara dönük kalıcı politikaların eğitimde, sağlıkta, meslek edindirmede, çalışma hayatında, kültür alanında vesaire her alanda bunların ortaya konulması. Özellikle buraya gelen genç nesillerin, bir de artık biliyorsunuz kamplarda doğan ya da burada şehirlerde doğan Türkiye doğumlu olan Suriyeliler var.
Bu insanların, bu çocukların bundan sonraki dönemlerde gerçekten iyi eğitim almalarını sağlamamız lazım. Bu eğitim almada da tabii ki Türkiye kültürünü, Türkçe lisanını bunları öğretmek durumundayız. Ama bu insanların kendi kültürü... Bazen şimdi medyayı biraz söyleyeyim, yerli ve yabancı medyaya kalırsa, şimdi Ekvator Ginesi'nde Ebola krizi vardı. Afrika'daki bütün toplantılar iptal ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız sırf Afrika'nın öyle hiç de ölümcül bir yer olmadığını, hiç de abartılacak bir şey olmadığını göstermek için biz Türkiye Afrika Birliği zirvesini iptal etmedik. Orada gittik, 2 gün toplantılarımızı yaptık. Bu gündemde olmadığını ifade etmek istiyorum. Bizim temennimiz, başından beri temennimiz Suriye'deki siyasal krizin bir an evvel çözülmesidir. Suriye'deki barışın bir an evvel sağlanmasıdır. Meşhur bir söz var ya, bülbülü altın kafese koymuşlar, illa vatanım, illa vatanım demiş. İnsanları en lüks otellerde dahi ağırlasanız, en zengin şartları dahi onlara sunsanız, her insan için doğduğu yer, memleketi, vatanı her şeyden daha önemlidir. Dolayısıyla isteriz ki Suriyeli kardeşlerimiz bir an evvel kendi yurtlarına geri dönebilecekleri imkanlar onlar için hazırlansın. Bunun için de siyasi çözüm ilk şarttır. Peki bir de
Olarak Şanlıurfa'da işsizlik had safhada. Gençlerimiz boşta geziyor. Bu konuyla ilgili bir istihdam noktasında neler yapılabilir?
bununla ilgili Çalışma Bakanlığımız gerekli çalışmaları yapıyor. Bu tabii ki sadece bundan dolayı Suriyeli ucuz işçilerden dolayı bir mesele olarak görmemek lazım. Genel olarak istihdam politikası, uzun dönemli istihdam politikası Bakanlar Kurulu'nun gündemine de gelecek, bu kabul edilecek ve genel bir istihdam politikası çerçevesinde bunu görmek gerekir diye düşünüyorum.